Bakalım kadersel döngünüzde sizi neler bekliyor? Hangi konularla ilgili gündemler olabilir? Hangi fırsatlar olabilir? Kadersel döngünüzde sizi neler bekliyor? Birinci grubumu oluşturdum. Ve bu da ikinci grup. Bakalım kadersel döngünüzde neler var? Kılıç dokuzlusu, kupa dörtlüsü, kılıç şövalyesi. Tıkanmış bazı enerjiler var. Haber bekliyorsanız eğer bu iş olur, aşk olur hiç fark etmez. Haber beklediğiniz tıkanmış enerjilerin açılacağını söyleyebilirim. Haber geliyor. Onun dışında fırsatları tam anlamıyla fark edemiyor veya göremiyor olabilirsiniz. Çok fazla zihinde negatif kaygı ve korkuların baskısı altında hissettiğiniz bir dönemde olabilir. Zihni biraz rahatlatmanızı tavsiye ederim ve etrafınızdaki kısmetleri, başka olasılıklarınızın da olduğunu hatırlamanızı ve etrafınızda bir de bu gözle bakmanız gerektiğini söyleyebilirim. Gelecek olan haberle birlikte bahsettiğim enerjilerde hissetme ihtimaliniz oldukça yüksek. Devam ediyorum. İkinci grupla Kılıçası, Ölüm ve Kupa Kralı çok güzel, çok büyük bir dönüşüm sizi bekliyor. Kasım ayının enerjisini yansıtır zaten. Kasım'dan sonra muhtemelen çok yeni kararlar aldığınız ve yeni bir döneme başladığınız bir süreç sizi bekliyor. Kesinlikle özellikle duygusal anlamda. Bundan sonra duygusal anlamda daha seçici, daha net kriterlere sahip ve daha net bir duruş sergileyen bir tavır almanız mümkün gibi gözüküyor. Tabii ki de bir kısmetiniz de olabilir ve bu hayatınızda bazı değişim ve dönüşümlere ve net bir karar almanıza da yol açacak olabilir. Şifa olsun.